Ama yayıncılıkla ilgilenmeni şey yapıyorum Ahmetciğim yani.
Adam kafasını şey yap.
Sen yayıncılıkla ilgilenme. Sen benim işimi mi baltalayacaksın Ahmetciğim? İşimi niye baltalıyorsun Ahmetciğim?
Bak adam ama burada buluyoruz.
Yayıncılıkla ilgilenecekmiş. Ananı sikeyim.
Ne oldu? Çok mu?
Hay siktir. Vurdu beni.
Biliyorum. Evin içinde Mehmet.
Bu da işaretledim ya.
Abi bu ne ya? Geldiler.
Çatıda.
Bir dakika içeri gireceğim.
İçeri niye giriyorsun adam çatıda? İn kafasına Mehmet abi, kafasına in.
Mehmet in yardım. Geçti kaç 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 kaç.
Ya Mehmet nasıl çalabilirsin onu ya? Amına koyayım senin ben ya.
La bana adam gelmiş al. Sıkıyor bana bunu vur. Helal arkanda arkanda Murat. Güzel.
Mehmet abi bunu vur.
Mehmet.
İşaretle. Onu da vurursan wipe.
Mehmetcan.
Onu da vurursan wipe.
Helal. Ne oldu? Wipe değil.
E ben amına koyayım o zaman öyle iş.
Doğdu.
Ya.
Bizi vurdu ya ondan doğdu arkadaşlar.
Evet onu da hesapladı ama oldu.
Nerede göttaşları bunun? Havada kimse yok.
Ya bu SMG'yi bazen kullanamıyorum ya.
Amına koyduğum seni.
Ya. Pinkli olan mı? Burada burada bak.
Tam yanında amına koyayım.
Ola bana geldi. Ya ben nerede çıkayım? Kötü olanı. Kaç kişi Mehmet?
Var bir 8-10 kişi.
İyi.
Adam geliyor.
Gördüm onu.
Geldi çat yanında Muhammed. Çık çık çatıya çık oğlum, niye üst kata çıkıyorsun sen? Ne kadar tuhaf bir adamsın ya Muhammed ya. Mehmet abi ne yaptın?
Öyle.
Düştüm aşağı.
Satacağımına sattın resmen ya.
Arkanda Mehmet.
Gel kaldır beni.
Uçakla yardım.
Kimin yardım? Biri daha var Muhammed. Biri daha var. Yaramazsın adamı.
Burada burada.
Üst kata çıktı Mehmet abi. Orta kat. İki kişi var, iki kişi. Biri down. Çık yukarı vur.
Geliyoruz geliyoruz geliyor.
Çık yukarı vur. Reload yabayı. Çık vur. Reload yabayı vur. Güzel.
Ha, geldi geldi yakın.
Aman koyayım ne kapıştık ya. Kimse de wipe olmayın ya.
Ha burada herhalde.
Aşağı atladı ha.
Gördüm ha burada. Helal bak arkasına.
Sonunda sonunda Allah'a şükür ya. Allah'a şükür ya.
Arkasına vurdu şeyi.
Kafasına vurdum dipçiyi Mehmet. Öyle soktum ağzına.
Polisler ya bayağı polisler. Gel drop drop alanda drop.
He aynen aynen.
Para yok lan, ne oldu o kadar para?
Para yetmiyor.
Bak lan nereye atıyor?
Öldük daha gitti sürekli.
Adamları öldürdük yine.
Fatih AMR olsun bir elimde.
Zip attı adam. Yok. Martıymış ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ben de değilim zip attı.
Orada adamlar mı var da?
Ha burada da var. Gel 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 gel. Open the door.
Kay uçakta kay.
Oğlum sağdan sıkıyorlar bana. Ya sikeceğim ya.
Murat.
Her yerde adam var. Herkes de bize oynuyor ya bu oyunda ya.
Arkamda Mehmet.
Bir loadout çekebilsek. Aha loadout gelmiş.
Geliyor geliyor.
Haydi haydi gel gel loadout'a gel.
Ha burada Mehmet. Ha bunu vur kardeşim. Gel sana. Helal. Oo. Helal lan sana Mehmetciğim. Loadout geldi, gidelim o zaman. Mehmet gel, Loadout'a gel hacı. Ha burada Murat, Murat.
Adam geldi buraya aynen.
Gördün lan. Oğlum her yerden ses geliyor ya.
Orospu çocuğu seni. Sen orospu çocuğu seni.
Eğil.
Şu evde adam var. İşaretlediğim binada adam var.
Haydi 1, 2, 3. Stun attım üst kata sağ tarafa. Yemedi. 7 7 abi işte.
Geldim.
Aa, duvardan beni geçiriyor.
Tamam kimse yok.
O yandan yukarıdan attı bana bak.
Yukarıdan adaylar aynen. Onu boş ver. Aa adam var havada.
Mehmet'e.
Geldi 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 Mehmet geldi. Burada. Loadout'a adam indi. Loadout'ta.
Ha burada gördüm.
Loadout'ta var. Çok iyi. Loadout aldırmayırık adamlara.
Gel Mehmet'e, Mehmet.
Adamlara yok yok gel gel adamlara loadout aldırmayalım.
Mehmet'e gel. Ama Mehmet. Ha olur.
Buraya gel.
Sen tek başına korusun Murat. Dur sen kill al. Ben Mehmetcan'ı koruyayım biraz ya. Gel Mehmet. Neredesin? Seni korumaya geldim.
İşaretleri. Of.
Vay be tek güzel.
Herkesin 8 kilo var la.
Güzel.
888. Mehmet abi şurada iki kişi var. Mehmet abi işaretli.
Lan bir... Ha siktir. Ben daha şarjım bile değişmedim ya. Bırak şarjı değişmedim, mermim değişmedim.
Bir tane daha, bir tane daha Murat. Ak hacı, ak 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 ak.
Akma akma.
Herkesin 8 kilo daha.
Hı.
8. Güzel lan herkesin. Demek işte biraz farklı. Murat o zaman sen bizi kolla hacı, geliyoruz.
O adam salak ha. Bana o kadar vurdu da gelmedi üstüme.
Hadi gel, drop'a gel. Aynen. Drop'a gel, drop'a gel. Drop'a. Geldin mi Mehmetciğim sen? Hey bir atıyorsun ha. Ölme. Ha, sen şey kullanmayasın değil mi? Rod. Peki de loadout gitti he.
Çekmedim yok.
Geliyorum, geliyorum. Çek Mehmet.
Oğlum buraya kim yaktı?
Kaçtı adam, kaçtı.
Ben.
Yeri belli mi?
Burada. Üst kat.
Gel. Stun attım, gir. Yemedi. Sağ tarafta demek ki. Solunda yani. Ses yok Murat.
Adam yok.
Çatıya çıkmış olmaz. Dur bakayım.
Ha, Allah olabilir.
Yok. Yok.
Yok.
Aşağıdaki değil. Aa, burada adam var. Uçakla bir.
Bir şey atın ona da atlayayım üstüne.
Atla o canı az. Lan neredeyse beni vurdu ya.
Arkamda var, arkamda var.
Ha burada.
Beni vurdu amına koyayım çocuğu.
Down. Mehmet neredesin? Buraya gel.
Geliyorum. Bir tane daha burada var.
Senin yanında. Mehmet abiyi kaldırıyorum. Bir şey yap o.
Ha burada geldi geldi.
Mehmet abiyi kaldırıyorum. İçeride mi? Onu vuralım vibe. Onu vuralım vibe.
Girdi gir. Ha burada.
Çık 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 üstüne. Çık çık çık. Durma.
Çatıya çıkayım.
İki kişi var çatıda. İnemiyorum.
Geri gel. Geri gel. Şimdi saplayacağım ona.
Oğlum mermim kalmadı.
Bak hadi bak.
Mermim kalmadı.
Stun var mı?
Yok, hiçbir şeyim yok.
Uzaktan bakalım bunlara gel.
Gençliğin de mi yok?
Aa, munition box buldum la, dur bakayım.
Bakın.
Çatıdalar hala Muhammed.
Havadan biliyorum. Mehmet gel Mehmet. Abriye smoke at. Burada.
Birini yedim Muhammed, biri daha var.
Tamam o öldü biri. Gözükmedi bir acı. Bana gözükmedi. Niye?
See you guys. İkisini de vurdum acı. Salaklar bunlar.
Gel ha onlardan mı? Çatıdakileri mi?
Çatıdalar ve bu temizledim burayı.
Bize. Demin iki kişi şey yapamadık. Helal olsun ya. Gel çıkalım çatıya Mehmet. Buradan atlayacağız.
Aşağıdakiler ne oldu Mehmet abi?
Bir tanesini vurduk da.
Bir tanesini ben vurdum.
Başka?
He.
Karışık oralar. Şurada adam var yani şu şeyde.
Fire sale var. Fire sale var. Ben şey alıyorum. Loadout alıp açacağım.
Bak adam geliyor, adam geliyor bak.
UAV alın.
Abi vur da Mehmetciğim. Adama benim silah gitmiyor anasını.
Nokta kadar sağlık aldı. 9 tane öldürdü.
UAV alın. UAV alın bir sürü. Bana da al. Bana da al. Ver bana.
Bastım bastım. Para yok. Al şu parayı. Almak isteyen al.
Bitti.
Ha, sıkıntı yok. Gel Murat'a. Mehmet.
Abi binayı alalım, kurtaralım da. Aa, buradalar adamlar.
Bekle, acele etme.
Adamları gördüm.
Alanda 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 bir tane. Ha burada burada. Bak alanda. Mehmet gel. Ha burada uçakta bir tane var. Öldü.
Nerede Muhammedciğim?
Öldü acı o. Sıkıntı yok.
Burada var, burada yanındayım.
Geliyor. Oğlum yukarıdan bakarsa sana ne yapacağız?
Bastım bir evi.
Tamam güzel. Oo 3 kişi. Mehmet basacağız şimdi bir.
Benim yanımda.
Tamam. Görmüyorum ki ben. Ha aşağıda.
Aşağıda aşağıda. İki kişi.
Mehmet aşağı inme sakın. Tamam aşağı inme sakın.
At at Semtex'leri at, Semtex'leri at.
Zaten bounty değil.
Burada adamlar.
Yok ya, yok. Çıkacak da. Ha buranın altı var da. Ha burada sanki. Stun 7 down. Benim sultanımı vurdu ya.
Öbürü nerede?
Ha yakın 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 yakın.
La sizin yanınıza çıkmış adam amına koyayım.
Ha burada.
Geliyorum.
Wipe.
Tamam. Hem wipe hem de bounty'yi vurduk.
Para da geldi o zaman.
Para geldi aynen. Flare alsak iyi olur elimize ya.
Şöyle bir armor bas.
Satılıyor mu flare burada?
7000 dolar galiba.
Yok. Marketin kaldırdı o işi.
Markete ben bir cluster mine adayım.
Ciddi misin?
Mortar'ı alma benim o.
Tamam. Adam biraz da para bırakalım.
Resurgence disabled.
Tamam.
Haydi çatıya çıkalım Mehmet abi.
Çok güzel ha bak. Herkesin 10 kili var aşağı yukarı. Ha burada. Hadi otur tabuna. Bir canı var ha uşaklar. Vurun onu.
Yok tamam tamam.
Tamam güzel. Güzel. Onu kaldıracaklar. Mecbur kaldıracaklar. Kayalım mı?
Mortar attım inşallah düşü ölür.
Murat.
Kayma kayma, ne kayıyorsun ya?
Airstrike buraya gel, bir yanıma gel, buraya vurmayın.
Air strike, air strike. Kay.
Korkma korkma.
Aha tamam. Öldü. Öldü.
Tamam ne yapalım? Onları kayacağız da. Bir sıkıyor size sanki. Ha burada uşaklar.
Mecbur olarak gideceğiz ha. Mehmet sen niye
Çok
Aynen çabuk olun.
önden gidiyorsun Mehmet?
da değil.
Niye önden gidiyorsun ya?
Muhammed nereye gidiyorsun Muhammedciğim?
Sadayısın ya. Sniper.
Götüne parmak atarak amına sikeyim. Niye gidiyorsun Muhammedciğim ya?
Kaç kişi var?
<laughs> Bu da yeni çıktı.
O 7 kişi var. Gelin bana oğlum. Bana gelin de avlayalım.
Gel ya Muhammed, sniper vuracak seni orada ya. Salak ya.
Bırak ölsün ya. Gerçi o ölünce bizi daha sokacak bu sefer.
Ha burada.
Mehmet abi paranı versene.
Attım abiye.
Hepsini mi?
Hı.
Attım.
Hatta Murat'ın Muhammed'inkini al.
Attım hepsini attım. Allah çatısa birbirine. Ha burada.
Hadi ver. Mehmet abi parayı ver.
Çatıda mı?
Ha bunu al, UAV al.
Al.
Bunu al, UAV al.
Al al yok yok al al al.
UAV siktir et. Mortal al ha buraya.
Muhammed presin ister kal. Niye öyle yapacaksın?
Aynen ne yapıyor? UAV götüne sok. Adamlar yeni bak bakıyor. Atacak 1 2 At tane. 7 mi işte?
Yedi mi?
Yemedi.
Ha burada bir kişi var. Kulede. Ha burada hatta arkaya atar. Güzel.
Down.
Bir down.
Down.
Ha burada. 2. Oo nasıl zıplamak? 2. Evde. Helal size. 2 kişi. Evde.
Tam orada çıkacak şimdi. Vur çıkınca vur.
Canaz. Evet Canaz. 1. <laughs> Helal bize.
Bir daha var, biri daha var.
Bir kişi daha, bir kişi daha. Nerede kötü olanı?
Arkamızda ya bu. Adam kaldırdı.
Alana bak.
Anladım.
Ananı sikim, helal olsun ipne ya.
Ananı amına. Vur vur. Havadakine bakıyorum geldi. Ha buraya atladı. Mehmet arkana. Tamam. Onu vur Murat. Ha burada alanda.
Git işte ya. Amına kodumun oldu bitmiyor ya.
<laughs>
Ya Mehmet abi gene bir kill'den geçti sikerim ha.
Bitmiyor. At at bunu at. Bunu at bunu at.
Arda son bir kilo aldın yok. Almasan 2 kilo geçmiştim ben seni.
Ha siktir, onu Muhammed aldı, ben almadım.
Ben aldım onu Mehmetciğim ya.
Ha.
Neyse bir el daha atalım 3 olsun.
Yok yok yeter oğlum ya.
<laughs>
Saat oldu
Ya.
Murat,
10.30.
Murat bunu at, bunu da at. Video ses alabilirsin.
Şey oynayalım abi, Plunder oynayalım.
Ya ben çıkayım.
İyi ben de çıkıp Doom oynayayım o zaman. Doom Doom.
Aha.
Doom Doom'a.
Kardeş onu sen çıkarsın zaten 11 oldu.
<laughs>
10.30 değil, 11 de değil.
Şimdi pazartesi akşam, yarın akşam yani işe gideceğim nasipse. Salı akşam geleceğim. Çarşamba günü herhalde gelir kulaklığım ya.
Ha, benim almadan daha yola çıkmadan bırakın.
Ha.
<laughs>
Asist verdi bak bana asist verdi uşaklar. Ona göre Murat. Mehmet.
Bu kim la? Bu kim la?
Ama komando.
RBA Sait yazayım.
Oyundan çıktınız herhalde. Oyundan çıktınız ya.
Allah.